Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ekranları başında ve stüdyomuzda bizleri dinlemek lütfunda bulunan tüm seyircilerimize, tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Şimdi sizlere bir amatör ses sunmak istiyorum arkadaşlar. Amatör bir ses tanıtmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ben daha dinlemedim. Dur bakalım dinleyeceğiz. Hep beraber dinleyeceğiz, tamam mı? Gelsin amatör ses. Gözün görmüyor mu kardeş?
Tarzım abi.
Tarzın he. Peki. Peki. Sana bir sana bir mikrofon verelim de öyle e, söyle. Peki. Gerçek mikrofonun varmış. Evet, seni dinliyoruz. Bakalım.
Eşlik edebilecekler mi abi?
Ederler. Profesyonel bunlar.
Samanyolu'nu söyleyeceğim ama becerebilecek misiniz bilmiyorum ama. Hani var ya sen şarkısını biliyor musun? Bir şarkısını sen. O.
Çalarlar evet.
Abi teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Rica ederim canım.
Verdiğim bu şans için. Ben bundan <laughs> ortaokulda, lisede hep Ferdiciydim ben. O yüzden bu şarkı Ferdi abime gelsin. Söylüyorum abi. Biraz daha, biraz çok kötü abi ya. Biraz daha, biraz daha. Hah, tamam.
Bu orkestra plak orkestrası kardeşim. Çok kötü ne dedi? Az önce bir, dedi, bir laf söyledin. Kötü, çok kötü ne dedi o?
Yani ses dedim biraz şey çok güzel ama dedim.
Ne? Sen bir defa söyle hele bir kardeşim, sen söyle ya. Şarkıyı evet.
Şarkıyı mı duyalım?
Evet.
Duyalım diyor, versene müziği. Sen kalbimin mehtabısın.
Mısın, güneşisin sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Hep beraber. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Abi devamını bilmiyorum, bu kadar. Devamı yok. Unuttum heyecandan sizi görünce.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Benim adım Ferdi Tayfur. Benim gözümden bazı şeyler kaçmaz. Sen profesyonel bir şarkıcısın. Ben amatör şarkıcı dedim burada.
Ben profesyonel şarkıcıyım.
Ama evet, ne güzel söylüyorsun bak, değil mi yani?
Siz amatör diye mi anons ettiniz beni?
E, amatör diye dedim. Amatör değil mi yani?
Çok yoruldum ben. Çok yoruldum.
Ve ben ayrıca ayrıca seni birine benzetiyorum ama dur inşallah sonunda çıkmazsa. Hadi. Neyse söyle. Tamam. E, beğendiniz mi? Tamam. Beğenmişler.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Bir selam gönderebilir miyim ya?
Tamam gönder bakayım hadi.
Şey, Almanya'daki halam iki yüz dolar gönderirsen sevinirim.
Ee, tamam. Gönderdin mi? İnşallah gönder. Gönderin. Gönderirler inşallah. Bizim halkım
Bir tane daha, bir tane daha söylesem Ferdi abi.
ne söyleyeceksin?
Bir, bir selam.
Söyle bir selam daha.
Hollanda'daki amca üç yüz de senden amca.
<laughs> Kardeşim burası şey mi? Allah'ını seversen ne yapıyorsun sen ya?
Durumum zor. Kaset çıkaracağım ben Ferdi abi de.
Yani, iyi de burası ne yani? Burada şimdi para para isteme yeri mi burası?
Kaset çıkartacağım da rica ettim abi.
Ya kim buna bu ne, ne kaset çıkacak kardeşim? Başıma sardınız bunu.
C D.
Alo millet tamam yok tamam sen gidebilirsin tamam sağ ol.
Vallahi mı?
E tabii ya ne burada burada para istiyor milletten hadi.
Ferdi abi bir tane daha selam söyle.
Yok yok hadi yok yok tamam hadi.
Abi ne olursun.
Ya, tamam ya hadi.
Ferdi abi. Ferdi abi.
Hadi.
Bir tane abi. Bir tane.
Ya kardeşim
Ferdi abi bir tane daha söyleyeyim gideyim. Vallahi gideyim öleyim abi.
bak sen yabancı gelmiyorsun bana bak.
Türk'üm ben. Bir selam söyleyeyim gideyim Ferdi abi. Bir şey demeyeceğim.
Bak bu bak sen yabancı gelmiyorsun bana. Evet dur hadi söyle peki.
Trabzonluyum ama
E tamam.
Belçika'daki abi ne olursun üç yüz de sen.
Ya birader sen <laughs> Ya, hakikaten moral, ben, benim bugün moralim bozuk hakikaten.
Abi Param yok, İstanbul'a yeni geldim.
E seni, seni ilaç diye ilaç mı gönderdiler seni bana?
Ferdi abi param yok. İstanbul'a yeni geldim. Kaset çıkartacağım, para lazım. Şey istiyorum.
İyi de iyi de buradan burası para isteme yeri değil ki. Burada dedin ki amatör adama rica etmişsin şeye.
Ulaşamıyorum, kontrolüm yok, arayamıyorum onları. Ben dedim ki buradan göndereyim.
Ev sen ev sana rica etmişsin Yüksel'e, demişsin ki böyle böyle müracaat etmişsin, amatör sestir diye seni çıkarttık yani.
Yüksel abiye rica ettim.
Evet yani. Şimdi buradan para isteme yeri değil ki, burada insanlardan para gönder bana, para gönder bana, para gönder diye.
Abi. Abi ödemeli arıyorum onları, dönmüyorlar geriye. Ne yapayım ben?
Onların durumunun ne olduğunu biliyor musun ya Allah, Allah'ını seversen.
Hayır, ödemeler...
Bu krizde ne olduğunu biliyor musun onların durumlarını?
Tamam Ferdi abi de ödemeli arıyorum, dönmüyorlar. Ben dedim buradayken...
Buradan istiyorsun hala para gönder, dayı para gönder, amca para gönder. Onların durumunu biliyor musun peki sen? Allah Allah. At ya bunu, al ya. Al bunu, al bunu istemiyorum. Al, al.
Abi o zaman sen ver.
Gel buraya, gel, gel buraya, gel. Gel sen tamam.
Am ya Ferdi abi amcadan isteme, halamadan isteme, o zaman sen ver.
Ta tamam. Yok.
Abi bir selam gönderin derken. Ne olur?
Ya bırak kardeşim, selam gönder, bırak ya.
Abi Allah aşkına. Sen mi vereceksin parayı ya?
Bırak. Ya sen bırak, sen bırak, sen bırak, sen.
Ferdi abi ne olursun bir selam.
Sen mikrofonu bırak, yok yok olmaz.
Abi kurban olayım.
Yok ya burası şey mi, Allah'ını seversen ya.
Ferdi abi bıyıklarını öldürürüm. O bıyık.
Ya bırak sen de ya hadi.
Ne Allah aşkına benim.
Ayrıca ayrıca sen sen seni ben bir yerden ben ben sen bu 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 tutma herhalde bir yerden tutma gibi geldi bana.
Allah aşkına. Ya Ferdi abi ne olursun abi. Ya Ferdi abi bir selam daha ne olursun.
Bugünlerde bugünlerde bu programı yaptığımdan yaptığımdan beri tutmalar var, tutmalar.
Ferdi abi tutma mutma yok paralar.
Evet tutmalar var. Var kardeşim, tutmalar var.
Az bir saniye.
Bu bu birine benziyor ne?
Ya arkadaş. Dur az bırak. Az bırak, az bırak, az bırak.
Kim bu?
Az, az.
Kim?
Ferdi abi bir tane daha söyleyeyim.
Ya kardeşim geç ya hadi.
Allah'ını seversen.
Aa, aa. Ben bunu hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Bu Mustafa, Mustafa var. Evet, evet. Ee, evet, evet, evet. Bırak, bırak ben.
Beni kırma.
Yok kırmam, kırmam. Ee, yok, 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 selam melam yok kardeşim.
Gözümü de kırma. Bir selam söyleyeyim gideyim.
Ben seni hatırladım ve tanıdım. Sen lütfen terk et. Şaka yapıyorsun sen. Bu, bu, bu şakacı, bu şakacı.
Komşu muyduk biz? Nereden?
Bu şakacı. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım. Evet. Ben, ben seni seyrediyorum her zaman. Ben senin programını seyrediyorum kardeşim.
Eyvallah abi sağ olasın.
Ve senin için de korkuyorum hep devamlı.
Sağ olasın.
Gittiği yerde dayak yiyecek diye korkuyorum bu ya. Vallahi billahi ya. Öyle şakalar yapıyor ki yani aklına hayaline gelmez. Geçenlerde tutmuş eline bir karton almış. Gitmiş adamın lokantasının önünde gelen arabayı çeviriyor, gelen müşteriyi çevirirken. Ya olur mu böyle bir şey kardeşim? Ya adamı gebertirler.
Ya ben bir şey söyleyeyim Ferdi abi. Yani sana daha önce böyle karşıma da fırsat olmadı ama hep söylemek istedim. Hakikaten ben ortaokul, ben şakacı nasıl oldum biliyor musunuz? Ferdi abi sayesinde oldum. Şimdi şaşıracak ama hakikaten öyle oldu.
Bak. Buyur.
Benim ortaokulda lisedeyken burnum uzundu böyle büyüktü bayağı, tamam mı? Hangi kıza aşık olsa platonik kalıyorduk. Ha. Dönüş yok. Tek lafı açtı. Şimdi Ferdi abi filmlerini izliyor. Ferdi'ciydim ben, koyu Ferdi'ciydim. O şimdi Ferdi abi hani seviyor, parasız diye olmuyor bir şeyler. Aşk olmuyor filmlerde yani. Gidip sanatçı oluyor, meşhur oluyor. Kadınlar gibi başlıyor gelmeye. Dedim ben de sanatçı olayım. Baktım ses yok, şakacı oldum abi.
<laughs> Şakacı oldum. Peki alkışlıyorum.
<laughs> Öpeyim abi.
Teşekkür ederim Mustafa'cığım, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol hayatım. Başarılar diliyorum sana. Sağ ol. Evet. Kusura bakma tutma, tutma dedim ya, kusura bakma ondan demedim. Ben seni tenzih ediyorum tutmadan dolayı. Başka tutmalar var çünkü.